Piyade duvarın sağına doğru kalkan duvarını yap.
B'deler mi?
Burayı kapat direkt. Ağaçtan duvara kadar kapat.
Hocam geldiler. Çıkamayacağız gibi.
Okçu sendeyiz bir süre. Yok yok, ben ters taraftayız sandım. Bu şekilde oynayacağız.
O ne lan? Önümde duvar var.
Orada görünmez duvar var. İstiyorsan bizim aramızdan sıkabilirsin.
Hocamlar risk hamleler.
Yok lan yok, bir şey olmadı. Atları nerede ya? Ben bayrak kepte, kepte göremedim bayrak.
Biz de görmedik. Arkadan
Lan
Yok.
gelebilir.
En son bizim base'teydi de şeye doğru gitti. C'ye doğru gitti galiba. Emin değilim ama.
Tamam piyade aynı anda dört beş adım ilerleyeceğiz. İlerle abi. Dur burada tekrar.
Kaytarsanız söyleyin bu arada.
Biraz sağlı gel, sağlı gel. Soluma doğru diz kalkan duvarını. Sollu bir şekilde düşmana bak. Çok güzel.
Şiş kebap soğanımız arkamızda bu arada.
Biz burada burada B'de atlı B'de arkamızda bekliyor.
Şiş kebap arkamızda ama görmemişim gibi davranıyor.
Gizli gizli geliyor bak bak.
Tamam, mızraklı sen de o. Sadece atlıya bak şu an. Basacaklar. Piyade ilerle. Okçuyu koru.
Atlı geliyor.
Haberim yokmuş gibi söylüyor.
Dikkat et. Dikkat et.
Çok güzel, çok güzel. Sakin sakin oynayın. Arayı alın. Tek kalan geri çekilsin.
Ne olmuş?
İkisi düştü.
Aşağı düştü <laughs> oradan.
Çok güzelsiniz.
Aa, ez. Bu anlamda toksiklik.
Neyse.
Çok anlamda.
Ben bu da düştü.
Çok güzel.
O Nurettin abi o aşağıya düşürdüm ben köpek. Bu Nuri
Oğlum ben ben bir T K atıyorum. üç kişi kesip nasıl seksen altıya düşüyor?
Süvari geliyor.
Kaç bu?
Arka atla atla arka.
lan.
Nerede? Yediniz mi hocam?
Çıkarma onu.
Gel buradan.
Bana salsanıza ya.
Atına vurun ya. Düştüğü an ölecek zaten. Çok güzelsin.
Tamam.
Ah,
Lan iki vurmuşum ben.
Beyler bozmadan devam. Biraz daha ilerleyin. Gelmediler gibi B'ye. Yanıma kalkan duvarı piyade. Biraz geride kaldılar.
Başka bir yere gitmiş olmasın? Aa.
Gel kepe alalım.
Atlar aşağıda benim.
Beyler hazırlanın. Birazdan sağa
Ben arkaya bakıyorum.
Atlar benim yanımda.
doğru kayacağız. Okçumuzu kuleye kadar çıkaracağız. Tamam mı? Sağa doğru ilerle abi.
Ben direkt mızraklıyı ben alıyordum ya.
Gel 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 gel. Okçu bizimle kal. Ateş etmiş şu anda. Tamam, okçu tepeye çık. Kuleyi al.
tepe nerede ki?
Arkandan yıkıntıdan yukarı tırmanacaksın.
Hocam yokuştan çık ya.
Ha, tamam.
Orada tamamen alan senin. Tamamen üstten göreceksin her yeri.
Çık çık çık. Ben buradayım.
Yok orsan inebilirsin. Süvariler oraya çıkmaz.
Tamam.
Piyadeleri önümüzde zaten. Sen şu an sadece süvari kolla.
Girip kal
Süvari bizim base'de. Toros.
girip kalkanı yukarıya tutuyorsun.
Bari burada.
Bu arada Vendirik de e, mızrak almış.
Ok yiyeceksin.
Sorun yok. Gelecek tur bırakır.
Girip kalkanı aşağı tut kanka.
Kalkanlarınızı aşağı tutacaksınız.
Aşağı tutuyorum abi.
Atageyik Atageyik tut.
Bak öyle.
Tamam, boyu uzun.
Galiba bo
Boyu uzundur o zaman. Kepe kadar ilerleyelim hocam.
Hayır. Üst, üst animasyondan tutuyor şu an. Alt hani ha kapı.
Köprüden A'ya kaçmayı planlıyorlar.
Atlı soldan. Atlı solda tutarsan dikkat et.
Gel yanıma.
Kalktı kalktı kalktı.
Çok güzel, çok güzel. Piyadeleri basabilir, sakin kalın.
Ah ulan.
Okçu atının canı az gibi atının. Biraz daha ilerleyelim. A'ya doğru kaçacaklar çünkü. Köprüye kadar gel, köprüde kalkan duvarı yap.
Köprüde fightlayabilirler belki. Mızrağı engelleyeyim mi?
Sakin bekle. Okçumuza hit alanı aç. Turkish Power istediğin zaman yaklaşabilirsin. Sakın aşağıya düşmeyin. Adamlar elbet düşecek çünkü.
Ben direkt ben
Okçumuza alan açın biraz. Hit yemezsiniz zaten. Kalkanı tut, aşağıya bak.
Arkalarındayım.
Tamam. Sen basarsan biz de basacağız.
ben
Süvari girerse gireceğiz beyler.
Süvari infosu var mı?
Göremedim de arkanıza mu- muhtemelen.
Ben direkt bakıyorsun diye pek bakmıyorum.
Yaklaşın.
Yok.
Süvari kaçmaya çalışacaklar. Düzenleri dağıldığı an basacağız.
Süvari geldi arkanız.
Tamam. Korsan arkaya baksan. Bas abi, süvari de geldi.
Yani ben direkt basıyor ama bakıyor.
Korsan sen de dön. Pardon T K için.
Altta elli yedi yedi.
Çok iyi.
Oğlum amına koyayım.
Tamam.
Kaç vurdu öldürür, nasıl bir silah ya?
Aşağı düşenleri avlıyorum ben.
Aşağı adamlar atlarsa inmeyin. Aşağı atlayanlar hayatta kalmaya çalışsın. Öldürebiliyorsa öldürsün tabi.
Yok ben aş aşağıdayım, adamları alıyorum zaten. İki kişi orada.
Tamam.
Pardon.
Ama oradan geçip vurmaması lazım.
Tamam, bırak aşağı atlayan atlasın. Aşağı atlayanın peşine atlama. Öldü gerçi. Çok iyisin Türk İş.
Nerede? Ha gördüm.
Öldü öldü. Çok güzelsiniz beyler.
Çok güzel.
Yürüyün. Ok yemeyin, dikkat edin. Okçu sıkma yürürken. Gel.
Ben hocam.
Bir mızrakçı okçunun yanına geçsin. Abi.
Sürekli etrafınıza bakın.
Atlıları soldan flank atıyor.
Sol üstteki E taşın E tuşuna bakın sürekli. Köprüde bekle Atageyik. Kalkan kapat, bekle. Kalkan duvarını yapın. Okçumuz birkaç sefer takasa girsin. Mızraklı su, sürekli karşı süvariyi kolla.
Abi bir tık öne gelişecek.
Köprü dezavantajı bizde. Sakın fightlarken aşağıya düşmeyin.
Güzel tutuyorlar kalkanı ya, vuramıyor insan.
Okçu sola dönüp süvarinin atına atabilirsin.
Ne? Kulede mi o? Okçusu kulede mi?
Evet. Sanırım öyle. Aynen öyle. Burada basacağız. Okçuları çok geride.
on canı var atlısının. Düştüm ben.
Sıkıntı yok. Piyade arkaya sürekli bak. Basın abi.
Bak arkaya.
Aşağı düşenler var. Sakın aşağıya atlamayın. Eksikler. Sürekli yukarıdan vurun. T K atmayın.
Atlı beş saniye sonra arkanda olacak okçu. Geldi. Atlı size geliyor piyade.
Dümdüz kalktı.
Çok güzel. on canı var.
Çok iyi.
Öldü öldü.
Çok güzelsin. Çok güzelsin.
Çok iyi.
Bana değil, bana değil.
Okçu köprü altına bak, sağda gidiyor.
Çok iyisin. Beyler bir piyade okçuya gitsin. Tamam, iki piyade okçuya gitsin. Biz buradayız.
Ben gidiyorum.
Hocam ben iyiyim ya. Oradan T K atarım bilmiyorum.
Sakin sakin. Gerekirse birimiz ölsün.
Abi Atageyik özür diliyorum.
Güzel.
Adam getiriyorum.
Aa,
<laughs>
Tamam Elif geldim.
öldüm ben de kırk, kırk bir vurdum.
Beni o tarafa.
Tamam.
Vapros gitmeyin.
Hmm, benim
Biz buradayız.
Sen
Okçuya iki kişi geçin.
kalkanım yok.
Sakın ölmeyin. Kalkan kapatarak yakınlaşın. Risk almayın hocam.
Ha, Atageyik tekme atacak.
Çok güzel.
Sıkıntı yok.
Tekme atacak, dikkat et abi. Zıpla hemen gerin kafasına geçir.
Derhal avlayayım mı onu? Hemen derhal avlıyorum. Okçu.
Abi tekme atacak dedim abi.
Ananı sikeyim.
Hocam bir çekilseydiniz Vapraz hocam ya.
Hocam aşağıya atlayacak. Ben aşağıdan dolaşıyorum. Deleyliyor kendileri.
Diğer taraftan geldik.
kırk üç.
Tek vuruş, tek vuruş.
Çok güzelsiniz.
<laughs> Vapros'a bak, kalkanı bırakıp.
Çok güzelsiniz böyle.
Hocam iş yaptığımı düşünüyorum.
O tekme attığı anda kalkanı bırakınca şoka girdi.
Ne kadar?
Ee, atları da yok galiba bunların.
Evet evet sadece piyadeler.
Yok yok piyade.
Vaproz gidip biraz kışkırt, okçumuzun sıkması için alan sağla.
Abi atları yoksa ben direkt mızrak oynamanın manası yok.
Vay.
Bence kılıca geç.
Adam mısınız lan ha? Geldiler abi, çok kışkırdılar.
Tamam basın abi.
Tek kelimeyle.
Okçuya giden olursa sakın okçuyu salmayın. Teke tek kalmayın. Sürekli hedef değiştirin. Pardon.
Bana geliyor.
Üç kişi bende lan, yardım.
Beyler arkada fazla olan arkadaşların artık indirmesi lazım. Önde biraz zor durumdayız çünkü.
Beyler ikiye birdeyim.
Çok güzelsiniz. Çok güzelsiniz. Sakin sakin.
Bana geliyor.
Yettim korsancım. Korkma. Witcher var yanında.
Hocam ben o Witcher'ımı şöyle. Evet.
Gelme. Hakladım birini.
Sonuncu nerede hocam? Beyler on numarasınız.
Oğlum kayıp vermedik lan.
on numara adamlarsınız hocam.
Efor, eforsuz oldum.
on numara adamlarsınız. Çok güzel.
Hocam şimdi
Kalkanlarınızı sırtınıza koyun beyler. Daha otantik olur.
Hocam B köprüsüne <laughs> kadar kamp mı yapıyorsunuz harbiden mi?
<laughs>
<laughs>
bir hikaye anlatsın hocam ya.
Tamam biraz bekleyelim.
Şunun sesini alsana.
Abi atlısı low bu
Şey.
Onlar prensesim.
arada. Atlısı otuz H P.
Tamamdır.
Ben de low'um arkadaşlar.
Gel gel Türk İş bedava yer açtım.
Tamam ufaktan kalkın. Ufaktan kalkın. Kalk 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 kalk. T H kuza geç gel.
Geliyorum.
Hakkım var beyler hadi.
Tam kestiğin canavarın hikayesini anlatmalık yer be.
Beyler bakın. Trolleyen vesaire olmasın. Fightlar başlamadan önce olabilir. Sakın bir el bile satmıyoruz. altı sıfırımızı atıyoruz. Temiz temiz evimize dönüyoruz. Tamam mı? Okçu biraz ilerleyince soldaki atı atabilirsin ok. Bizimki bak açığa çekiyor. Bize doğru çekiyor. Bekle burada. Süvari çekecek bak, görüyor musun?
Geliyor. Arkadan geliyor.
Hocam köprüdeler, hafiften ilerliyor.
Tamam gel.
Canaz.
Gel köprüye gel.
Hocam köprüye
Bir mızrakla arkaya dikkat etsin sadece. Dön dediğim zaman öne dönsün. Okçu kendisinden sorumlu olacak.
Kış, kışkırtayım mı?
Ben de kışkırtayım.
Yo, okçumuz hitliyor zaten.
Atla, atla arkada gösteriyor bu arada.
Okçu kafana göre sabaha kadar hit atabilirsin.
Sağda.
Şu kalkanı kapalı arkadaşa H S at artık.
Tamam.
At at at. Hay bak sağdan <laughs> sağdan ikinci arkadaşın kalkanı açık sanki. At ona da, affetme.
O tutacak ya.
Değil değil o bak bak sıkınca gördün mü?
Ha tamam tamam pardon.
Abi, abi ben atlı düştü abi, kusura bakmayın.
Ha Türk İş sen miydin okçu? Tamam yok atlı, hiç sıkıntı yok.
Adamın atın yani otuz canı var atlının.
Tamam tamam beta arttırdık diyelim.
Hocam bir respect atabilir miyim? Bir respect.
Direkt kuleye kaçacaklar gibi görünüyor. Bakalım. Yavaş yavaş ilerleyelim.
Arkadaşlar trollemeyin.
Pardon.
Gelin hocam. Beyler trollemeyin. Kapıdan dışarı çıkma.
Vap
Kapıda bekle. Bundan sonraki iş.
Vapoz'un kılıcını ar.
Bekle bekle bekle.
Tamam.
Sakın basma.
Oo.
Birkaç adım geri gel. Okçuya alan aç.
Atlıları da B'de, önünüzde sağda.
Tamam atlı içeri girecek zaten. Biraz tutun.
Basıyorlar.
Şu anı kitlemeyin. Okçu sıksın, H S atsın. Sa
Oğlum, oğlum arka adam geçmiş. Alo.
Tamam basın beyler. Böyle durumlarda kalkanı ne kadar kapatırsak hani okçu avantajımız var ya. Okçumuz direkt kafalarına atabilir. O bir, birkaç anlık ufak bir saniyede.
Atla arka, atla arka.
Çok geç.
Alırız alırız hala.
Alırız hocam. Hala iyiyiz.
Allah kahretsin.
Hala iyiyiz.
Allah kahretsin.
Alırız abi, paramparça.
Arkana bak. Piyade arkana bak. Çok güzel. Hocam beş kill aldım ama tamam güzeliz güzeliz.
Çok güzel. Helal.
Duvara kadar gelin beyler.
Evet. Arkandan süvari
Tamam tamam. Ben
Öldü abi be.
geliyor.
direkt arkanda süvari var.
Çok güzelsin.
Tamam.
Piyadeler yine burada. Kalkan duvara yapıp bekleyin biraz.
Okçuları yine yok bu arada.
Tamam o zaman yavaş yavaş gelin.
Burada görünmez duvar var bu arada.
Dur dediğimde durun abi. Durun burada. Okçuya açı verelim biraz. Okçu kafası açık olan gerçi görüyorsun zaten. Tamam. Biraz daha gelin. Tam okçumuz yandan görsün. Duvara egale edeceğiz. Bu noktada durun abi.
Kuleye de geçebilir aslında, zaman var.
Buradan süvari gelebilir bak.
Tamam sıkıntı yok. Piyade bas, okçuyu koru. Sürekli rakip değiştirin. T K atmayın. Sakin sakin öldürün hepsini.
Vapros siktim belanı kanka bir.
Bu benim at. Sorun yok. İntikam alındı hocam.
Sakin sakin rakip değiştirin. Aldık burayı. Köprüde fightlayan arkadaşlar. Tamam gelin abi.
Var ya Türk İş Baba'yı ölümü <laughs> ölüm pahasına koruduk.
Çok güzel korudunuz. Yo, okçuyu çok iyi korudunuz.
G G.
Hocam izleyelim düelloyu. Saygı gösterelim rakibimize derken rakibimiz <laughs> biraz üzüldü.
Ben bunu kaydettim bu arada.
Elinize kolunuza sağlık. Çok teşekkür ediyorum hepinize.